Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma özel bayrak yapacağım arkadaşlar. Benim kanalımı sevenler yorumlarda kendini belli etsin arkadaşlar. Yeni video çek, yeni video çek diyenler vardır arkadaşlar. Artık yeni video geliyor. Kanalıma bayrak gelecek arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar nasıl olsun? Türk bayrağı gibi şey mi olsun? Ay yıldız mı olsun yoksa Rusya bayrağı bir böyle iki tane, üç tane çizgi böyle çizgi, üç tane şey mi olsun? Renk mi olsun böyle çizgi çizgi? Nasıl? Onda çok kararsız kaldım. Şimdi ben bir yapayım. Nasıl yapsak? Bence bir tane ay olsun arkadaşlar. Bir tane ay çiziyorum. Şöyle. Şundan. Bir tane ay. Ay kırıldı. Ay kırılıyor. Şöyle çiziyorum. Aynı Türk bayrağının ayını yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi yıldız yapayım ben. Yıldız da yapayım bence arkadaşlar. Yani bu galiba gerçekten Türk bayrağı olacak gidecek yani. Arkadaşlar Türk bayrağı olacak galiba. Sonunda Türk bayrağına benzeyecek arkadaşlar yani. Şimdi kırmızıya boyamayacağım arkadaşlar. Çünkü kırmızıyı boyarsam Türk bayrağına benzer yani. Ne anlamı kalır. Şöyle ten renginden boyayayım birazcık. Şöyle üstten Rusya gibi bayrağı gibi yapacağım. Türkiye'nin şey ten rengi, Türkiye'nin ten rengi. Türkiye'de en çok olan ten rengi işte bu. Ve Türkiye'nin genellik rengi bu yani arkadaşlar. Hep yani insanların bu oluyor teni arkadaşlar. Benim bile öyle baksanıza.
Yapıyorum. Bu bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Ben o yüzden durduruyorum. Boyunca geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın. Üstü böyle. Ten rengi. Görünüyor mu bilmiyorum. Kamerada görünmüyor ama. Şimdi devam. Altı kırmızı olsun arkadaşlar. Hadi. Altı kırmızı olsun. Tıt tıt tıt. Şöyle bölüyorum. Arkasında Yiğit Efe'nin oyun dünyası yazalım arkadaşlar. Arkasında Yiğit Efe'nin oyun dünyası yazsın ki kanalın bayrağı olduğu belli olsun. Tarihi 2023 tarihi 19 Nisan mı bugün? Bugün kaç Nisan ya? Galiba ya 18 ya da 19 ya da 20 arkadaşlar, yani ben onlar biliyorum yani. Ya 19 ya 20. Şöyle devam. Kırmızı kırmızı kırmızı. Zaten Türk bayrağının gerçek rengi de kırmızı ki. Tut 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 tut. O yüzden hepsini kırmızı yapmadan arkadaşlar. Türk bayrağına döner yani. Yani aslında keçeli boya daha güzel olur da. Neyse. Bu olsun. Güzel şeyler ortaya çıkıyor. Arkadaşlar sonunda göstereceğim. Beğenenler şöyle kendini belli etsin arkadaşlar. Yorumlara yazsın. Beğenenler abone olsun arkadaşlar. Öyle kendini belli etsin. Beğenmezseniz de beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Yani zaten ben görürüm arkadaşlar beğenme tuşuna basanları. Ona göre kaç tane beğenen var, kaç tane beğenmeyen var. Ona göre bayrağı değiştiririm arkadaşlar başka videolarda yani. Şöyle birazcık kırmızıyı uzatalım. Ay birazcık zor oluyor ya. Ben keçeli kalemimi getireceğim arkadaşlar. Bir dakika durduruyorum. Getirdim arkadaşlar keçeli kırmızı kalemimi. Yapıyorum. Ama bunun da birazcık boyası bitik yani. Ne yapacağız?
Arkadaşlar bir de bu bayrağı böyle şey bulmamız gerekiyor. Hikaye. Mesela Türk bayrağının rengi şöyle olmuş ya. Askerlerin kanıyla arkadaşlar. Bu bayrağı da öyle bir hikaye bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle olsun hikayesi. Üstündeki ten rengi Türkiye'nin insanlarından gelmiştir. Altındaki kırmızı da Yiğit Efe'nin Oyun Dünyası kanalından gelmiştir. Altına da bulunca geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bence daha iyi ya bu boya. Ben bunu koyayım. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar yani kanalıma bayrak olduğu için arkadaşlar. Ama hikaye saçma oldu. Başka buluruz biz. Başka bir videoda arkadaşlar ona hikaye buluruz biz. Şimdi bayrağı yapalım da bir. Bu bayrağı bir de çubuk bulmak var arkadaşlar. Çubuk da yok ki. Boyamın yok. Ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar ben bir kalemimi açayım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar ben bir dakika durdurayım. Siz de sıkılmayın. Bilmiyorum. Sıkılmayın yani. Açtım arkadaşlar. Devam. Devam, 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 devam. Arkadaşlar ben bir daha durdurayım. Kırmızıyı bitireyim geleyim. Bitirdim arkadaşlar. Böyle gidiyor. Göstereyim. Böyle arkadaşlar. 6.
Altı arkadaşlar bence yeşil olsun arkadaşlar. Şöyle bir yeşil. Dur bakalım. Şöyle. Bence şu yeşil çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bu yeşille altı da bitiriyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Ama hikaye zor olacak bayağı yani. Hikayesi bayağı zor olacak. Yani şu kırmızıyı ne yapacağım bilmiyorum hikayede. Kırmızıyı. Türk bayrağıyla aynı olmasın böyle. Yiğit Efe'nin Oyun Dünyası kanalından böyle bir şeyler olsun yani. Arkadaşlar bu arada 22 abone olmuşuz. Herkese teşekkür ediyorum. 22 abone olmuşuz. 40 aboneye yaklaştık arkadaşlar. Bu kanal büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek arkadaşlar. Çok güzel olacak arkadaşlar yani. O yüzden beni desteklemeye devam edin arkadaşlar yani. Çok desteklerseniz çok mutlu olurum. Desteklemezseniz de yani bilmiyorum arkadaşlar. Tabi böyle başka kanallarda da çocukları eğlendirecek bir şeyler var ama size kalmış arkadaşlar beğenmek beğenmemek. Neyse videoya dönelim yani, ben ne diyorum. Ben arkadaşlar yeşil bitireyim, tekrar geleceğim. Arkadaşlar ben yeşil boyarken şöyle arkasına Yiğit Efe'nin Oyun Dünyası yazdım arkadaşlar. Şimdi ben yeşili boyamaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar ay yıldız çok dikkat çekiyor bayrakta ya. Yani bayraklarda en güzel olan şey ay yıldız yani, ama <laughs> her bayrakta yok yani. Sadece Türk bayrağı, Azerbaycan falan var işte. Şöyle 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 şöyle. Bu arada 11 dakika olmuş arkadaşlar. Ne zaman? Hemen yeşili bitireyim de çok uzatmayayım. Uzatınca da YouTube'a yüklenmesi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Neyse ben bunu niye dedim ki arkadaşlar yani. Videoyla alakalı şeyler demiyorum arkadaşlar. Sürekli videodan gidiyor yani. Devam edelim.
Arkadaşlar siz de bayrağın hikayesini bulup yorumlara yazabilirsiniz. Ben oradan da seçebilirim arkadaşlar. Nasıl hikaye yapmışlar diye oradan seçerim. Kim daha güzel yapmış. Hiç güzel bulamazsın arkadaşlar. Yani olmaz dersem bakarız. Ben kendim bulurum, yaparız arkadaşlar. Ama sizin de yaparsanız yani sizin de yaptığınız hikayeleri yapmak ihtimali vardır arkadaşlar. Bayrakların hikayesi olur. Yani mecburi olur arkadaşlar. O yüzden bunu da konuşmamız gerekiyor. Neyse onu konuşuruz arkadaşlar beraber. İşte çok az kaldı. Bitecek. Bitiyor, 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 bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Hala bitmedi. Bitti bile. Böyle kalmış. Arkadaşlar nasıl oldu? Üstünde ten rengi böyle. Arkası da böyle bu şekilde. Çok iyi bir bayrak oldu bence. Buna şimdi bir de şey yapacağız arkadaşlar. Çubuk. Ama ben onu video dışında yaparım arkadaşlar. Hikaye videosunda onu da gösteririm size arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.